Bir dakika, şu çok tatlı geliyor. Bunu vurmam lazım. <laughs> Çok tatlı geliyordu, onu almam lazımdı. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Hızlı bir şekilde şimdi geliyoruz ve buradan da odaya doğru, merkeze doğru gideceğiz. Evet evet, bu kırmızılar var ya, bu kırmızılar. İstiyorlar bizi bu arada. Kırmızılar madem öyle, iyi şanslar yazıyor aşağıya. <laughs> Güzel. Arkadaşlar, tepelerden tepelerden gelen bir leylek taktiğiyle gideceğiz. Çünkü adamlar bize leylek taktiğiyle geldiler. Biz de birer leyleğiz. Şöyle bir zıplayayım ben de. Şöyle bir atayım seni de. Ondan sonra geçeyim buradan böyle. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Harika, harika. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Yukarı çık, yukarı, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık, yukarı çık. <laughs> Hayır lan oğlum ya. <laughs> Adamların bir tanesi base'de God Bridge çalışıyor. God Bridge deniyor, tamam mı? God Bridge derken <laughs> adama gittim ya Bekir. Oğlum adamlar base'de bir şeyler çalışıyorlar bu arada. <laughs> Görmen lazım. Harikaydı ya. Ne çalışıyorsunuz siz base'de öyle? <laughs> Korktum. Ya oğlum bunlar ne yapıyor? Ya bunlar ne yapıyor? Bunlar kendilerini iyice kafayı yedirttiler ha. Vallahi iyi güldük ya ilk parttan. Daha ilk parttan çok güldük be kardeşim benim. Daha bir sürü video çekeceğiz. Oo merhabalar, hoş geldiniz beyefendi. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya benim şimdi size şöyle bir sürprizim var. Yok, sürprizim yok ya size. Niye sürprizim olsun ki yani? Hop şöyle bir yapsak. İnseniz şöyle mesela, evet böyle gelseniz güzel olur. Harika oldu. Bir tane kırmızı kalmış. Onu da ben kırdıydım zaten kırmızıları da. Of ya. Ben sarı sandığın içerisine 3 tane elmas bıraktım. Onları alır keskinlik falan değerlendirirsiniz diyecektim de hiç gerek bile kalmadı. Of harikaydı ya ilk part, gerçekten baya güzeldi. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor kardeşlerim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gerçekten ilk part tam kopmalık oldu. Adamların hareketleri enteresan enteresandı böyle. Onlara güldük, yarıldık birazcık. Güzeldi gerçekten. Eğlenceli partlar iyi oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım merkeze doğru gidelim. Ben de şunları şuraya saklayayım da. Çünkü bu part bir tık böyle uzun sürerse hemen set falan alırım. Siz de dediğim gibi abone olun, like atın, bildirimler açın ve Roblox kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun şifresi Emerald. Yorumlara Emerald yazanlara kalpler. Hadi bakalım gençler. Let's go. Gelen var mı? Oo, maviler merkeze geldi bu arada. Maviler merkeze geldi. Oradan da bize mi gelecek? Evet, oradan da bize gelecek. Kime gidecek ki başka?
Evet, mavileri arkama taktım, getiriyorum. Mavileri arkama taktım, getiriyorum kardeşim. Gel, bizimkiler aldı mı? Aldı herhalde, aldı bizimkiler, harika. Arkadaşlar bu dostlarımız var ya, bu dostlarımız, bu sarı dostlarımız ve aynı zamanda yani base'imizin tepesinde bekleyen dostlar. Siz ne yapıyorsunuz kardeş? İyi misiniz kardeş? Sarı da gelsin oradan bize, o da gelsin, bu da gelsin, herkes gelsin. Yeşil de gelsin, sen de gel, sen de gel, mavi de gelsin. Heh. Bak bak. Bak, 3 takım aynı anda. Mavi, sarı, yeşil. Gel gel. Gel buyur gel. Ya gerçekten şu an bu yaşadıklarımız real mi? Biliyorsunuz ki bizim base'in tepesinde bazı insanlar var. Takım rengini vermek istemiyorum ama bazı insanlar var, onu aldınız siz, helal. Ya bir şey söyleyeceğim, ben gidiyorum abi. Aldın mı sen onu? Almışsın, tamamdır. Bak birileri daha geliyor. Bu ne ya? Bizim base'in hali böyle. Alo. Ben buradan merkeze giderim, oradan da o herkese giderim abi. Ben buradan merkeze, oradan da herkese. Hadi bakayım, böyle atarlı giderli sözleri söyledik. Ve başlıyoruz şimdi kardeşlerim. Sarılar var ya, bu sarılar. Kardeşim al buyur. Al buyur kardeşim. Şöyle bir. Şöyle dolaşa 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 dinlene dinlene. Şu bir. Ondan sonra 19 saniye daha görünmezliğimiz var bizim. Ondan sonra gel. Şu iki. Tamam. Tamam tamam, yavaş yavaş. Dinlene dinlene. Of. Şu iki. Devam devam devam. Ya kardeşim bize gelmeyin diyoruz ya, anlatamıyor muyuz? Şu iki. Hepsini bir temizlememiz lazım şimdi. Bedleri kırılsın ki onların bir. Bir rahat rahat şey yapabilelim. Oo kardeş nasılsın, iyisin? İyi gördüm seni, iyi gördüm. Bizim base'in tepesinde. Bizim base'in tepesinde. Bizim base'e dönsün birisi. Acil bizim base'e dönsün. İki kişi bizim base'de kalsın. Bekir'le Kutanete. Sarılar orada base'de oturup bekliyorlar mı? Evet, iki kişi bekliyorlar. Merhabalar kardeş, nasılsın, iyisin inşallah. Hemen koruma keskinliklerimizi falan da yaptık zaten. Şuradan bunu da yapalım, bunu da alalım. Evet demiştim ben size, bu part bir sakatlık çıkarsa ben hemen şey yaparım demiştim. Güzel, bizim base'i koruyun. Target atıyordunuz ya bize hani. Hep beraber böyle. Bütün herkes gelip bize target atıyordunuz. Nasıl, güzel mi? İyi hatırladınız mı bizi? Şunu bir alayım şunu. Bir al. Bunu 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 bir al. Oğlum neresi buradan bu ne? Hah. Hadi bakalım. Hadi bakalım buralar. Buralar nerelermiş buralar? Buralar nerelermiş buralar? Geldiniz mi? İyi miymiş buralar? İyi, güzel. Sevdiniz mi buraları? Geldiniz, tamamdır, harika. Şunu bir alalım. Aldık bunu. Tamam, oh be.
Woo! 3 takım aynı anda bize geldikten sonra Erşen Şen'in onlara uyguladığı tarife 3 bedi 1 dakika içerisinde kırdı. Üf be neydi ya? 3 takımla aynı anda başa çıktıktan sonra gelen karizmanın sıfata yansıyışı. Hadi bakalım, let's go dedik ve buradan merkeze doğru gittik. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bize karşı öyle target vari 3 takım, mavisi, yeşili, sarısı falanı filanı kırmızısı, ıvırı zıvırı moru, mavisi, pembesi. Hepsi geldi. Arkadaş biz de insanız be. Vallahi insanız biz de. Bir baktık ki etrafımızda bir sürü insan var. Dedik ki ne yapacağız? Dedim ki sakin kalın. Ben bunların bedleri bir ufaktan bir alırım. Hemen bir bedi kapatın. Endstone artı tahtayla kapatın. 24 tane demir artı 4 tane goldla kapatın. Ardından bir hemen diamondlara git gel yapalım. Ondan sonra dedim. Oo bir dakika, sarılar rushlıyor. Sarılar. Vay vay vay, sarılara bak. Sarılardan bir tanesi düştü. Mavi zaten tek başına AFK. Maviyi kırdılar. Ah be mavi. Maviye üzüldüm. Maviye çok üzüldüm. Mavi GG oldu. Mavinin orada bayağı malzeme vardır bu arada. Onu kesin aldı şu anda o. Onu kesin aldı şu anda ve birazcık zor. Sarıya doğru bir yol yapalım. Bir hemen ben de geleceğim zaten. Bekir'cim diamondları saldık sana. Hemen buraları saldık sana kardeşim. Ve gidiyoruz. Gidiyoruz kardeşim, gidiyoruz. Evet şimdi sarıları da onlar kırdı. Yeşilleri de bari gideyim de ben kırayım arkadaşlar. Uf, çok rahat easy bir oyun oldu. 0 kill challenge yapayım mı lan? 0 kill challenge yapar mı? Vallahi kafayı yer yaparım. Buradan buraya gidilebiliyor mu ya? Gidilemiyor. Ah be Bekir, bir yolu birleştir de gidek be. Bir yolu birleştir de gidek. Çaprazdan birleştir şöyle bir. Tamamdır, güzel. Ben şimdi buradan bir bunu içtim. Bunu da içtim. Kutanete bizim base'e dön. Sen oraya girdin mi? Lan adam girdi bile be. Vay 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 Bekir. Ben geldim Bekir. Ben geldim Bekir ya. Beni görmedin değil mi? Beni görmedin, tamamdır. Beni görme, beni görme, beni görme. No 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 no. Yay! İşte bu be, harika. Ha, 0 kill challenge. 0 kill challenge. 0 kill challenge. Bir dakika, şu çok tatlı geliyor. Bunu vurmam lazım. <laughs> Çok tatlı geliyordu, onu almam lazımdı. Oh çok iyiydi. Oh çok iyiydi. 0 kill challenge iptal. Gel hadi şunları alalım da alalım bitirelim. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? İyi misiniz? İyi gördüm sizi. Gel Bekir. Şunu alalım. Ötekine de ben vuruyorum zaten. Ötekine de şunu da. Bekir'cim bir yardım. Heh, aldı bitti gitti. GG. Kazandık galiba. Hop. Bir GG yazısını da görelim şimdi. Hemen oyunumuzu bitirelim. Ne hızlı oynadık be kardeşim. Ne hızlı oynadık be kardeşim vallahi. Speedy Gonzales gibi oynadık be kardeşim. İyiydi iyiydi, güzeldi.
Sağlam pert ettik. Ve son... Aa, gördüm. Sarıların oradan bize doğru geliyor. Sarıların oradan bize doğru... Mavilerin oradan bize doğru geliyor. Pardon. Mavilerin oradan bize doğru geliyor. Nasılsınız beyefendi? İyi gördük sizi. İyi gördük. İyi gördük. Ben şöyle bir gideyim de bir koruma falan basayım bize. Okey, Bekir de onu alsın. Hadi bu sefer de ben defansla takılayım, al. Al buyur. Al buyur, hadi koruma bastım size. Hop. Ha gayret. Hadi. Ah lan, düştü. Araya aldınız mı onu? Araya aldınız mı? Alamadınız mı? Dur geleyim. Ha, aldınız, tamamdır. <laughs> İşte bu be. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Çok keyifli bir videoydu gerçekten. Hem komik partlar vardı hem de bayağı target yediğimiz, üçünü de aynı anda bitirdiğimiz partlar vardı. Görüşürüz.